Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Gamze ve Öykü Mutfakta 2 serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün size profiterol yapıyoruz arkadaşlar.
Ay kaka.
Ay şunu kaka. Çikolatalı sos için. Biliyor musun profiterol yapmayı? O zaman hadi hemen videomuza geçelim. Öykü, daha önce hiç hayatında profiterol yaptın mı? O zaman nasıl yapılacağını okumamız gerekiyor.
Anne, anne şekli yapalım mı?
Ben biliyorum ama senin için okuyayım. Olur, üstüne çileklerle süsleriz, muzlarla süsleriz. Yani süslemesi bize kalmış.
Hayır, şekli yapmıyorum. Muzu yapalım.
O zaman muz yapalım. Ama muzların hepsini yine sen yeme, tamam mı? Geçen hepsini sen yedin. Pastaya hiç muz bırakmamıştın, hatırlıyor musun? Şimdi arkadaşlar un karışımı var, krema karışımı var, çikolata sos karışımı var. 3 parçadan oluşuyor. İçinden 3 tane ayrı paket çıkması lazım. Bakalım çıktı mı? Çıktı. Bu kremamız, bu unumuz, bu kakaomuz. İlk önce kremamızı yapalım çünkü kremamızın soğuk olması gerekiyor. Unumuzu yapmayalım. Önce kremamızı yapalım arkadaşlar ve dolabımıza koyalım. Şimdi krema yapmak için ne yapılıyor? 2,5 su bardağı buzdolabında soğutulmuş süt. Kremayı koyuyoruz, sütü koyuyoruz, karıştırıyoruz. Bu kadar. Çok basit gerçekten. Bu pastayı evde rahatlıkla hepiniz yapabilirsiniz.
Sen de
Akıt bakalım. Öykü yapsın. Karışmayalım. Şimdi 2,5 su bardağı süt koyacaksın.
yapma.
Hemen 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 bardak alalım. Şimdi 2,5 su bardağı sütü önce ölçeğimizde ölçelim bakalım kaç litre yapıyor.
Ama anne sen koy, tamam mı?
Tamam, ben bardağı koyayım, sen ölçeğe koy. Tamam mı? Hem de 2,5 su bardağının kaç litre olduğunu da öğrenmiş oluruz. Kesin yine 1 litredir, yine boşuna ölçüyoruz. 1, 2.
Anne suya doldurma.
Arkadaşlar sanırım yine tam 1 litre, evet. Ya niye direkt 1 litre yazmadınız da 2,5 su bardağı dediniz ki? Arkadaşlar boşuna ölçtük ya. Bu zaten 1 litreymiş.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Boşuna yine ama birazcık süt ayırmam lazım. Çünkü diğer şeylerde de süt olacak. Çok az ayırabiliriz arkadaşlar. Çok çok az. Şimdi hazır mısın? Bunu buna döktükten sonra karıştırmamız gerekiyor. Sütü kremamıza döküyoruz arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun.
Aa!
Çok güzel oldu. Karıştır karıştır. O kadar çok karıştıracağız ki bu katı olacak. Karıştır. Ben yapayım mı? Karıştır karıştır o zaman.
Ben şöyle.
Karıştırdıkça sertleşecek arkadaşlar.
Yeter.
Krema gibi olacak. Ve ben bu kremanın tadına bayılıyorum. Yani sadece bunu yapıp bile yiyebilirim. Böyle bunu yapıp bardağa servis, meyve falan yapıp yiyebilirim. Çünkü tadı gerçekten çok güzel. Şu an sıvı durduğuna bakmayın. Karıştırdıkça katılaşıyor. Daha önce yaptım biliyorum. Sence yapabileceğiz mi? Profiterol yapabileceğiz mi? İnanıyor musunuz? Katılaşıyor bakın. Bakın katılaştı biraz. Ben hissediyorum.
Katı mı şu an, cıvık mı?
Ya dur dur dur.
Hızlı karıştırmamız lazım yoksa katılaşmaz ki.
Ben yaparım.
Bir de katılaştırıp dolaba koymamız lazım. Bizim kekimiz sonra çikolatalı sosumuz olana kadar bunun dolapta donması gerekiyor. Çabuk karıştır, çabuk. Üzülüyormuşsun gibi geldi sana karıştırmıyorum diye. Al sen karıştır, tamam karışmıyorum. Üzüldü.
Aa, olmuş.
Hayır hayır biraz daha. Ama oldu evet, bakın baya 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 gayet şu anda arkadaşlar sertleşti. Bunu dolaba koyarsak zaten daha da katılaşacak. Tadına bakalım mı? İster misin tadına bakmak? Birazcık tadına bak bakalım, beğenecek misin?
Yeter bu kadar.
Her yeri kirlettin. Böyle çalışma.
Hayır.
Böyle çalışırsan toplarken zorlanırsın.
Ya bu evet.
Yeter mi? Tamam. Bunu arkadaşlar dolaba koyuyoruz. Azıcık daha.
Hayır.
Sığmıyor. Kaldırıyorum, tamam. Bence güzel oldu. Kremamız hazır.
Buraya da.
Götürüyorum. Öyküden gizli azıcık şurada karıştırayım.
Ya. Ya.
Karıştırmam gerekiyor yoksa donmaz.
Ya.
Dolabımıza koyuyoruz. Tam burada soğurken şimdi sırada kekimiz var. Kekimiz pişerken de çikolatalı sosumuzu yaparız.
Ay kaka.
Un karışımı.
Ay kaka.
Ayşe'ne kaka. Ayşe'ne kaka ne kadar ayıp ya. Sen böyle bir kız değildin aslında. Niye böyle bir şey söylüyorsun? Nereden öğrendin bunu? Okulda öğreniyorsun ama.
Ay kaka.
Arkadaşlarından öğrendiğini bana satma. Şimdi hamur için 2 yumurta. Yumurtamız yok, hemen sipariş vermemiz lazım.
Are you serious right now, bro?
Arkadaşlar yumurtamızı sipariş verdik. Şimdi çikolata sosumuzu yapacağız. Normalde bekleyecektim ama bence sosumuzu yapabiliriz. Çikolatalı sos nasıl yapılıyor hemen okuyalım. Çikolatalı sos için ve yumurtalarımız geldi arkadaşlar. Bir sürü yumurta söyledik ama sadece 2 tane kullanacağız. Hazır mısınız? Şimdi unumuzu yapmaya başlıyoruz. Bir sürü un. Dök bakalım. Dök dök dök. Ay canım.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel bir un olacak.
Elime değdi bir şey yok.
Ben bu hazır pastaları çok seviyorum. Çok daha pratik ve nasıl yapılacağı falan yazıyor ya. O yüzden çok güzel oluyor. Şimdi Öykü bunun içine 2 tane yumurta kıracağız.
Ama ben kıyamam ki.
Ben kırarım. Bir şey olmaz. Ve bir. Çok güzel bir yumurta. Hazır mısın? İkinciyi kırıyorum. Hazır mısın?
Hazır mısınız çocuklar? Sizi duyamadım.
Gözünü kapat. 3, 2, 1. Sürpriz. Acaba civciv çıkacak mı içinden? Civciv çıkmadı ya.
İkinci yumurtamızı da kırdık arkadaşlar.
Ben de oyuncak.
2 yumurta, 4-5 yemek kaşığı su.
Ben de bakayım.
Bunu bildiğiniz kaşık hesabıyla yapıyoruz ve bir kaşık daha fazla koyduğumuzda hamur olmuyor. Denedim biliyorum, 4 kaşık koyacağız o yüzden. 1, 2, 3, sadece 4 kaşık. Ben bunu ilk bu tarifi yaptığımda yanlış okuyorum sanırım falan sanmıştım.
Ben de bakayım yumurta.
Yani 5 kaşık suyla ya da 5 kaşık sütle tatlı yapılabileceği hiç hayal etmezdim. Şimdi de 2-3 yemek kaşığı süt demiş. Yine 2 yemek kaşığı koyacağım. Cıvık olmasını istemiyorum. 1, 2, buçuk koyduk arkadaşlar. Yine 2 yemek kaşığı koyacağım. Cıvık olmasını istemiyorum. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ demiş. 4 yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız şimdi. Hazır mısın? Yağımızı getiriyorum. La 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 la. Bunu aslında yağdanlığa akıtsaymışım keşke. Yeni taşındık ya, daha hiçbir şey yapmadık aşağıda. Çünkü çok böyle evde yemek yapmıyorum aslında. Ama bu Gamze ve Öykü Mutfakta serisinde bayağı yapacağız sanırım. Ben bunu nasıl akıtacağım?
Benim kaşığım bu, benim.
Yardım lazım. Sen tut, ben kaşığı akıtayım, sen de buraya koy. Kaşığı tut. Şimdi 4 tane akıtacağız, tamam mı? 4 müydü arkadaşlar? 4 yemek kaşığı sıvı yağ koyacağız şimdi. Hazır mısın? 4 yemek kaşığı getir. Getir kaşığı. Akıt. 1. Bir tane daha. Bence yeter. Yanlışlıkla çok akıttım ya. Bence oldu. İnşallah fazla koymamışızdır.
Anne, öbür yumurtayı patlatayım mı?
Allah'tan her şeyi az koyduk. Şimdi bunu iyice çırpacağız Öykü. Bu kadar hamurumuz.
Anne patlatayım mı?
Patlat. Karıştır iyice. Karıştır karıştır. Ben çatalla karıştırayım, sen kaşıkla hadi. Bu kadar arkadaşlar hamurumuz. Bunu birazdan böyle küçük küçük parçalar halinde profiteroller yapacağız.
Anne kendim karıştıracağım.
Onlar pişecek, biraz kabaracak. Çok küçük yapacağız. Biz bakın burada göstermiş. Bu kadar küçük küçük yapacağız ama onlar kabaracak ve profiterolün hamurunu oluşturacak. Ben karıştırabilir miyim? Sen mi karıştırmak istiyorsun Leyla? Çok güzel oldu baksana.
Çok sert.
İyice karıştırırsak olacak işte.
Anne, al şunu.
Ver istersen. Tamam ben yapayım. Tamam ben yapabilirim. Şimdi bunu ben çırpacağım arkadaşlar arkada, gelin. Gel çırpalım Öykü. Burada çırpacağımız var. Niye kaşıklarla eziyet çekiyoruz ki yani?
Ya çünkü canımın keyfi öyle istiyor.
Bunları bence bırakalım. Şununla çırpalım direkt. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Hazır mısın Öykü? Gelecek mi? Sen de mi geleceksin? Gelecek mi? Gel buraya otur. Gel. Gel yanıma. Yardım edersin ha. Zaten sen yapacaksın. Öyle uzakta durma. Otur bakalım. Üstünü kirletmişsin. Ne yaptın? Ne yaptın üstüne? Yardım et. Bak senin yüzünden yapamıyorum sen olmadığın için. Bunun içinde arkadaşlar çırpacak var. O çırpıyor. Üstte bir karıştırma görmüyoruz ama böyle bastırdığım zaman işte karıştırıyor. Çünkü çırpacağı içeride. Sıçramaması için. Öykü bu nasıl bir ses çıkarıyor böyle? Bakın dönüyor.
Hem de sıçramıyor. O yüzden ben hep bunu kullanıyorum.
Kıyama yapıyor dedi.
Ve arkadaşlar bu tepsimize yaptığımız hamuru küçük küçük bir kaşık kadar koyacağız. Hemen size de göstereyim. Şuradaki resimdekiler gibi yuvarlak yuvarlak yapacağız. Altına yağ falan sürün diyor mu? Fırın tepsisine ebatında pişirme kağıdını serin. Evet, bunun normalde eskiden insan pişirme kağıdı çıkıyordu, artık koymuyorlar. Her şey pahalanınca sanırım kâr etmek için pişirme kağıdı çıkması lazım ama ben folyo serdim. Yarım tatlı kaşığı büyüklüğünde parçalar alıp başka bir kaşık ile sıyırarak pişirme kağıdının üzerine koyun diyor arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı, yani şununla yapacağız. Bu kadar bu kadar hamurları yapacağız. Bak bu kadar bu kadar hamurları buraya koyacağız ve yuvarlak şekil vereceğiz. Sonra bunlar kabaracak ve profiterol olacak. Bak böyle böyle yapın diyor. Yarım tatlı kaşığı. Ben birazcık daha büyük alıyorum.
Kendim yapıyorum.
Bunu ben yapayım, bir tane de sen yap.
Hayır sen yapıyorsun kendim.
Tamam. Bunu ben yaptım. Şimdi sen de sıra. Bir tane de Öykü yapsın. Al bakalım. Biraz daha büyük al. Biraz daha büyük. Tamam. Tamam, bu bebek için olur.
Aa.
Ya eli kirlendi. Böyle bir şey mi olur ya?
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı?
Hiç güzel değil tadı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bunu nasıl sıyıracağız aşkım? Dur yardım edeyim sana. Şimdi burayı böyle düzelteceğiz. Ama bu çok küçük oldu. Senin gibi oldu bu. Bebek oldu. O zaman bir sen yap, bir ben yapayım. Bakalım kimin yaptığını beğeneceksiniz. Ama yorumlarda doğruyu yazın. Böyle biraz aralıklarla koyacağız ki yapışmasın. Ben bu tatlıdan çok yapmıştım daha önce. O yüzden yapabileceğimi düşünüyorum. Ama bazen olmuyor arkadaşlar. Bazen hamur istediğim gibi kabarmıyor. Ama doğru yaptığımızı düşünüyorum. Her şeyi eşit koyduk. Ve hamur da gayet güzel oldu bence. Daha önce bu tatlıdan hiç yaptınız mı? Marketlerde satılıyor hazır. Ben normalde bundan 2 tane alıyorum. 2 paket yapıyorum. Ama 2 paket yapınca hep böyle hamur ya cıvık oluyor ya çok katı oluyor. Kıvamını tutturamıyorum. Çok güzel olacak pastamız, değil mi?
Hadi değil mi?
Çok güzel olacak. Bir tane daha yapalım.
Bak.
Sonra bunu kaç derece fırına koyacağız acaba? Ne yapıyorsun sen? Gene çilekleri bitireceksin. Sonra tatlının üstüne koyacak çilek kalmayacak. Birazcık büyük yapacağım. Bir tane kocaman. Kendime bu. Bu benim.
Ben koyuyorum.
Çilek şimdi koyulmaz, hayır. Koyma şu anda.
Koydum.
Koydum. Ben de geri çıkarırım. Sen koy, ben de geri çıkarırım. Profiterolü normalde böyle hazır olmadan da yapılıyor aslında. Hiç öyle denemedim. Bir gün öyle de deneyelim beraber. Eğer bu videoyu sever tam 10.000 like atarsanız beraber bunun hazır olmayanını da yaparız arkadaşlar. Son bir tane daha yapıyoruz. Sonra hamurumuz bitiyor arkadaşlar ve Fırına koyacağız. Öykü yapabildik. Şimdi ne yapmışsın? Bunlar hiç oldu mu? Bozdun ya. Neyse bunu şuna ekleyeyim de büyük olsun. Çok küçük küçük oyuncak gibi profiteroller olmasın. Şimdi kaç derece fırına koyacağımızı hemen okuyalım. Tepsiyi fırının orta rafına yerleştirin ve belirtilen sürede üzerine hafif kızarıncaya kadar pişirin. 25-30 dakika 180 derece arkadaşlar. Fırınımızı alt üst ayarını aldık. 180 dereceye aldık ve çalıştırdım. Hazır mısın? Gel beraber koyalım. Gel gel gel.
Anne benim elimde var.
Ya ben senin elini yerim. Tamam ben koyarım. Gelin arkadaşlar fırınımıza. Ortaya koyun diyor. Şöyle ortaya yerleştirdik. 25 dakika tutun tamam mı? 25 dakika sonra burayı açtığımızda kabarmış ve çok güzel bir profiterolümüz olacak. Sonra ona kremi falan süreceğiz. Okus pokus. Ve sırada kakaomuz arkadaşlar. Hazır mısın? Gel boşaltacağız. Tamam sen yap ama toz bak ona göre.
Ben.
Ya her yer yine çikolata oldu. Şimdi 500 milim süt. Hazır mısın? Ölçüyoruz. 500 milim. Sütü koyduktan sonra kaynayana kadar çırpın diyor arkadaşlar. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika daha çırpın diyor, sonra bırakın diyor. Bence yeterli. Sen akıtmak ister misin?
Evet.
Okut bakalım. 1, 2. Öykünün minik ellerinden. Şimdi bunu pişireceğiz. Gel. Gel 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 gel. Hemen pişirelim.
Hocam tam var.
Artık çok sabırsızlanıyorum ya. Bir an önce olsun da profiterol yiyelim. Gel ver bana.
Ay ben önce kayış.
Seni de getireceğim. Bak ne yaptın gördün mü işte?
Oyuncaklarımı
Sana demiştim. Gel. Gel yanıma beraber karıştıralım.
canım.
Sen de yanımda otur. Sen yanımda oturmayınca ben sıkılıyorum. Dur elleme. Yanarsın. Ocağa bebekler ellemez. Bebekler annelerin yanında durur.
Fokus! Fokus!
Arkadaşlar ocak çalıştı. Ya inanamıyorum. Sen yine sihirbazlık yapabildin. Ya artık bana da bir sihir yap ya. Bir sürü oyuncakla doldur bu evi.
Fokus! Fokus!
Yine olmadı. Benim için sihir yap deyince yapamıyorsun. Sadece ocak yapabiliyorsun. Bunu da sadece ocak için mi yapabiliyorsun? O zaman şimdi pişmesi için yap. Bir an önce pişsin, elim yoruldu.
Fokus! Fokus!
Kaynadı. Ya sana inanamıyorum. Ocakla ilgili yaptığı tüm sihirler tutuyor arkadaşlar. Oley! Bu da kaynadığına göre ben yorulmadan pişirmiş olduk. Bakalım kekimiz olmuş mu? Bunu hemen şöyle kenara alıyoruz. Bunun altını kapatıyoruz. Ocakla işimiz bitti. Sakın değme, yanarsın. Ve kekimiz de pişmiş. Arkadaşlar kekimiz de olmuş. Ve çok güzel kabarmış. Öykü. Ve çok güzel. Bak. Tam istediğim gibi olmuş gerçekten. Şimdi bunu güzel bir kaba alalım. Sonra da kremasını falan dökeriz.
Merhaba arkadaşlar.
Videoya girmiyoruz Öykü. Şimdi bunları ikiye ayıracağız. Arasına krem şantimiz hazır ve kakaomuz hazır. Onları koyacağız ve profiterolümüz olacak. Sonra dolaba koyacağız. Sonra yiyeceğiz. Ya canım çekiyor. Hadi bunları ikiye keselim hemen. Sen hiç yardım etmiyorsun. Çağırsan içine çilek de koyarız. İster misin?
İstiyor musun? Muz da koyalım. Aa, birini muzlu yapalım, birini çilekli yapalım arkadaşlar.
Tamam, ben de bunu kesiyorum.
Tamam, hadi o zaman sen muzları kes. Onlar oyuncak gerçek muzu yapsana. Bu kız oyun oynuyor. Ben burada gerçek yemek yapıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Hamurlarımız piştikten sonra böyle ikiye kesiyoruz. Sonra içine krema, üstüne kakao.
Bak nasıl kesim bak. Bak nasıl kesim.
Ben kendime hep şey yapıyordum.
Böl, ay, çi.
Krema koymuyordum. İki katına da kakao koyuyordum. Soydun mu muzları? Hangisini muzlu yapalım?
Ben bunu zaten bir şey yapayım.
Tamam, sen onları soy sonra kes, tamam mı? Oyuncak bıçağınla kesebilirsin.
Tamam ama kakao olmuş.
Bakalım oyuncak bıçak kesecek mi? Ya of ya, muzumuza ne olmuş bakın. Böyle olunca Öykü yemiyor.
Ben
Oralarını ben alayım. Al, bu iyi yerlerini kullanabilirsin. Ben de buralarını yerim istersen. Ben en çok buralarını seviyorum asıl. Öykü gel. Kesebildin mi? Oyuncak bıçak muzları kesebildi arkadaşlar. Oyuncak bıçakla nasıl kestin?
ama kirlendi.
Kirlenir tabii ki de. Yıkayacaksın. Evet, yalamayacaksın. Yıkayacaksın ya. Bir de onu şimdi geri muza değdireceksin mi? Hadi gel beraber yapalım. Ben bir tane bundan süreyim. Sen bir tane muz koy. Koy bakalım. Evet. Kapatıyoruz. Hazır mısın? Evet. Muzları daha önce kesmen gerekiyordu. Öykü ama sen kocaman kocaman kesmişsin. İncecik kesmen lazım. Yoksa bak kapanmıyor. Gördün mü?
Yedim.
Sen onu ye. Ben de bunu al, bunu da ye.
Tamam.
Bunu da ye. Bana ince muz ver. Kapattık. Şimdi buna bir daha krema. Bir tane çilek koy buraya.
Saniye mi?
Yiyebilirsin. Tamam, sen onu ye, ben bunu alayım.
Hadi, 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 hadi.
Hadi, hadi. Koy bakalım muz, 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 muz. Başardı arkadaşlar. Alkış. Ve son profiterolümüz. Sonra çikolata soslarımızı koyacağız. Kapattık. Hazır mısın çikolata soslarını dökmeye?
Evet.
Profiterollerimiz olmak üzere arkadaşlar. Temiz bir kaşık alalım. Al bakalım. Sana küçük kaşık, bana büyük kaşık. Şimdi buradan birazcık sos alacaksın ve... Ya çok güzel oldu arkadaşlar. İnanamıyorum. Çok güzel oldu Öykü. Bayıldım. Bence üstüne de çilek koyalım.
Tamam.
Tamam.
Ben çiğ getireceğim ya.
O zaman sen çilek al. Onları kes, tamam mı?
İşte bu.
Kabuklarını alabilirsin. Güzel yaptın.
Çilek büyük mü?
Hayır, onları kesmen lazım.
Tamam da. Nasıl keseyim?
Oyuncak bıçağınla kesebilirsin.
Kesemiyorum bak.
Kesebilirsin. Sen bebek değilsin artık. Büyüdün. Sen büyüdün. Ya kakaodan yemek istiyorum. Çok güzel görünüyor.
Yemek.
Neden?
Çünkü yemeğin ne bu?
Ne yapılır?
Üstüne dökülür.
Döktük zaten. Ve hazır arkadaşlar. Son olarak çilek koyup dolaba koyabileceğiz. Sonra da yiyeceğim artık, yeter yiyeyim ya. Bence çok güzel oldu. Kafelerdeki gibi olmadı mı? Hadi bunu da kaldıralım.
Biraz daha dökeyim. Biraz daha, biraz daha.
Tamam, tamam. Zaten biraz kaldı.
Evet.
Çok az kaldı baksana, hepsini bitirdik. Bunu da dökelim. Bitti. Ve geldik süslemelerine. Çok sağ ol. Ya bana da bırak çilek. Hepsini sen alıyorsun. Bazıları da muzlu olsun. Ben muzlu yaptım.
Ben de çilekli.
Ben de muzlu. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Onu da sen yap.
Ben muzlu çilekli.
Hem muzlu yap hem çilekli yap. Ve alkış arkadaşlar. Bitirdik pastalarımızı Öykü. Ellerine sağlık. Çok güzel görünmüyor ama. Hemen dolaba götürelim, sonra da yiyelim. Şimdi dolaba koyalım. Birazdan servis yapacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Canınız çekti mi? Bence çok güzel oldu. Ve arkadaşlar sunumum nasıl? Beğendiniz mi? Bize misafirliğe gelseniz size böyle bir sunum hazırlayabilirim. Yanına da meyveler doğradım. Nasıl olmuş? Şimdi tadına bakacağım. Öykü çok güzel görünüyor. Önce sen bak. Aç ağzını. Yemeyeceksin mi? Ya bu kız hep kendi yaptığı tatlıları yemiyor.
Çünkü çilekli yapmadım.
Çilekli işte.
Hayır, bu şey yapmadım.
Bu kakaosunu sevmiyor musun? Kakao sevmiyor arkadaşlar. Kakao var diye yemiyor.
Niye çilekli yapmıyorsun o zaman?
Dolayısıyla. Bir daha çilekli yapalım. Tamam. Gerçekten muhteşem olmuş arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Nasıl olmuş, sen beğendin mi?
Aha.
Tadına bakmadın ama görünümü güzel bence. 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
3.
Ya 3 puan verdi. Sen yaptın, bana ne? Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Canım balıklarım benim.
Balıklarım, canım balıklarım, minnoşlarım çok güzeller ya. Biz balıklarımızı çok seviyoruz. Bir sürü balık alalım mı evimize? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bana da dondurma ver. Ben de yiyeyim. Dondurmayı da Öykü yaptı bu arada.